Arkadaşlarımız. Ama kimse alamıyor işte.
Geç geç. Geç.
Ya burası kirlidir mi?
Ömer gel. Ömer gel.
Bravo, en çok hasta ha.
Geldik tamam.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Bakan. Onurlandırdınız bizi. O yüzden.
Burayı biz işgal ettik ben artık başkanıyken.
Üstüne geçmeyin.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz.
Sayın Valim.
Merkezimiz burası öyle mi? Bir alaka.
Deprem sonrası çok ucuz maliyetlerle oluşturuldu Sayın Bakanım. Müdürümüzün de katkılarıyla Sağlık Hizmetleri Başkanı Sayın Bakanım.
O bunlar var ya.
Burada kameramızda direkt Sayın Bakanım oturan manuele geçtikleri zaman direkt oradan afet yönetim sizlerle de diyaloğa geçebiliyorlar bakanım. Kamera sistemimiz uydu, telsiz aktif nöbet tutuyor arkadaşlarımız burada.
Her şeyiniz var. Var mı isteğiniz arkadaşlar? Hadi Allah yardımcınız olsun. Sağ olun.
Şey yok ki.
Biraz geriye, biraz geriye lütfen.
Evet.
Biraz geriye alın lütfen. Bakalım. Sayın Valim. Çekiyoruz efendim.
Sayın Başkanım.
Fotoğraf alın siz de iyi.
Yeter arkadaşlar.
Ömer çek, Ömer çek.
Sinek olmuştu o yüzden.
Kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? İyi hadi bakalım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sağ ol. Nasılsın, iyi misin? İyi çok şükür. İşler nasıl?
Allah'a şükür.
İyi hadi. Kolay gelsin.
Tamam Sayın.
Yavaş yavaş geri gidebilir miyiz arkadaşlar? Fotoğrafı çekelim. Fotoğrafı çekip çıkalım.
Ülkemizin en değerli illerinden bir tanesi Elazığ'dayız. Kahramanlığın, mertliğin merkezindeyiz. Bizi burada misafir ettikleri için Sayın Valim başta olmak üzere bütün vekil arkadaşlarımıza, değerli belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. Şu anda şehir hastanemizde sağlık değerlendirme toplantısından çıktık. Daha önce Sağlıklı Hayat Merkezi dördüncüsü olan merkezi açtık. Esnafla dolaştık, sohbetler ettik, istişareler ettik, sorunları dinledik, isteklerimizi söyledik. Şunu gördük ki Elazığ sağlıkla ilgili gerçekten çok iyi şeyler yapıyor. Bir acı yaşadık 6 Şubat'ta, onun yaraları sarılma aşamasında. Biz de sağlıkla ilgili baktığımızda gerçekten Fırat Üniversitesi gibi kültürü olan, geçmişi olan bir tıp fakültesi, hastanesi olan, aynı zamanda şehidimizin ismini taşıyan şehir hastanemizde çok iyi hizmetler verildiğini gördük. Bunlara emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum ben. Sağlık hizmetleri gerçekten Elazığ'da iyi. Daha da iyi olması için uğraşacağız. Özellikle eski hastanemizin ve askeriden aldığımız hastanemizin alanlarıyla ilgili çalışmalar yapacağız. Projeler üreteceğiz. Ve Elazığ'da sağlık hizmetini daha iyi, daha başarılı yapmak için elimizden geleni yapacağız. Ben burada sergilenen birlikten çok memnun oldum. Herkesin bakış açısının pozitif olmasından, ellerinden geldiğince milletimize hizmet etmekten herkesin memnun olduğunu gördüm. Bizim önceliklerimiz temel sağlık hizmetleri hastalanmadan, hastalığının oluşturmadan bedenini korumak olmasının yanında buradaki gibi her şeyi yapabilen hastanelerin olması bizi mutlu etti. Ben herkese teşekkür ediyorum. Sağlıkla ilgili daha iyi şeyler yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz. Sağlıklı günler diliyorum.
Mübarek olsun.
Evet.